Herkese merhaba. Bugün yapay zekayı kendi onkoloji pratiğimde kemoterapinin yan etki riskini tahmin etmede nasıl kullandığımdan bahsedeceğim. Kemoterapi yaşam kurtarıcı, hastalığın geri gelmesini engelleyici, yaşamı uzatıcı, hastalığı küçültücü ve bunun gibi birçok olumlu etkiye sahip ve onkoloji hastalarında sıklıkla kullandığımız bir tedavi yöntemi, herkesin bildiği gibi. Öte yandan kemoterapinin yan etkileri de gayet iyi biliniyor. Bugün daha az bilinen bir yan etkiden, febril nötropeniden bahsedeceğim. Yani kemoterapi sonrasında kan değerlerinin düşmesiyle beraber ortaya çıkan bir ateş ve enfeksiyon durumu. Bu çok önemli çünkü bu komplikasyon oluşunca yüzde bir ihtimalle yaşamsal riskleri beraberinde getirebiliyor. Tam da bu sebeptendir ki son yıllarda arkadaşlarımla beraber binlerce hastanın verisini toplayarak bunları bir yapay zeka yazılımıyla analiz ettik. Ve sonuçları bir web uygulaması haline getirdik. Ve bunu da bir makale haline getirdik. Bu da bir ay kadar önce Journal of Cancer Science and Clinical Therapeutics adlı dergide yayınlandı. Ben bugün yeni bir hastamda kemoterapi başlamadan önce kendi yaratmış olduğumuz bu modelle bu riski hesaplayıp ona göre önlemimi alıp tedavi vermeyi tercih ediyorum. Buradaki mesaj, eskiden bu komplikasyonun riskini kabaca tahmin edebilirken bugün kendi yapay zeka yazılımımızla bunu daha kesin bir şekilde tahmin etmek mümkün. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.